Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Stilevs Bİ Kahve Türk Kahvesi makinesi nasıl çalıştırılır ona göstereceğim arkadaşlar. dört fincan kapasite oldu arkadaşlar.
Hmm.
Şimdi kahveler koyuyorlar arkadaşlar.
Burası Kabe. Burada güzel Bunun etrafında tavaf ediyorlar. Dönüyorlar etrafında.
Şeker koymayın, şeker koyun.
Bugün de hacı burası. Hacca gidenler burada
Şeker koyacak mısın?
bunun etrafında tavaf ediyorlar.
Koyacağım.
Yani dönüyorlar. Bu etrafında.
Bir kaşık kahve koydular arkadaşlar.
Allah'ın isteklerinden bir tanesi de hacca gidiyorlar. Kabe varsa, yani varsa
Kanalımıza abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Hazreti Peygamberimiz var ya, Hazreti Muhammed. Onun doğduğu
Bir kaşık şeker koydu arkadaşlar.
tabii. Burası yani
Tatlı mı içi?
Hı hı.
e, burada şeytanın taşları var.
Tamam. Kahvelerimizi karıştırıyoruz.
Taşlar bulunuyor ama
Hazneleri yerleştiriyorum arkadaşlar.
tabii.
Basayım. Bunu basayım.
Tamam, basılı.
Közdeyi bastılar arkadaşlar. Ha.
Hı.
Tuşuna bastım arkadaşlar. Bir iki fincanı basmıştım arkadaşlar. Bir tane basmıştım. Burada da Uğur böceği vardı arkadaşlar.
Gözüm olmasın böyle ya. Ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Hadi. Ne ne yapıyorsun? Güzel tatlı, güzel tatlı, güzel var ya. Ya senin de var, güzel tatlı, güzel güzel var.
Dışarıda şeyler kesin. Ben beş yüz lira kadar var.
Kahveler pişecekler arkadaşlar.
İster gel buraya Ercan. Sigara içiyorsan gel. Şey içiyor mu? Ne?
Kahve mi?
Hmm. İçmeyecek.
Mavi ışık yanıp sönüyorlar arkadaşlar. İkaz sesi verdi arkadaşlar.
İşte.
Hazneyi çıkarıyorum. Kendisi kapanıyorlar arkadaşlar. Fincanı döküyoruz arkadaşlar. Çift taraflı vardı arkadaşlar. İyice köpük olsunlar arkadaşlar. Köpüklüler, kahveler hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Hoşçakalın arkadaşlar.